Tertemiz bir suda yüzüyorsunuz. Su öyle berrak ki dibini görebiliyorsunuz. Her hamlede daha da ileri gidiyorsunuz. Özgürsünüz, hafifsiniz, hiçbir şey sizi tutmuyor ve uyandığınızda içinizde o hafiflik hissi hala devam ediyorsa ya da tam tersine bulanık, derin bir suda boğulacakmış gibi çırpınıyorsanız ve bu rüya bana ne söylüyor diye merak ediyorsanız tam yerine geldiniz. Çünkü bugün duygusal dünyanızın en net göstergelerinden birini konuşacağız. Rüyada yüzmek. Ve inanın bana, su sizin duygularınızın aynasıdır. Merhaba, ben Rüya. Rüya Yorumu TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok özel bir yolculuğa çıkıyoruz. Rüyada yüzmenin 6 farklı türünü gerçek insanların yaşadığı deneyimlerle keşfedeceğiz. Hangi suda yüzdüğünüzün, nasıl yüzdüğünüzün, ne hissettiğinizin çok önemli anlamlar taşıdığını birlikte göreceğiz. Hazırsanız benimle bu duygusal sulara dalalım. Antalya'da yaşayan 32 yaşındaki Can, hayatının en huzurlu rüyasını bir yaz akşamı gördü. Rüyasında kristal berraklığında bir havuzda yüzüyordu. Su o kadar temizdi ki dipleri görebiliyordu. Güneş ışınları suyun içinden süzülüyordu. Rahat rahat yüzüyordu. Her hareketi mükemmeldi. Hiç yorulmuyor, hiç boğuluyor değildi. Öyle huzurluydu ki, öyle özgürdü ki uyandığında çok dinlenmiş hissetti. Can'ın hayatına baktığımızda bu rüyanın nedenini anlamak güzeldi. O dönemde hayatında her şey yolundaydı. Duygusal olarak dengeli, mutlu, huzurluydu. İlişkisi, işi, sağlığı hepsi iyiydi. İşte rüyada berrak suda rahatça yüzmek. Duygusal olarak dengede olduğunuzun, hayatın akışına uyum sağladığınızın, huzurlu olduğunuzun en güzel müjdesidir. Can bu rüyadan sonra hayatına şükretmeyi daha çok öğrendi. İyi olduğunun farkına vardı. Berrak su rüyası ona bu farkındalığı vermişti. Eğer siz de berrak suda rahatça yüzüyorsanız rüyada, kutlayın. Duygusal olarak iyi bir yerdesiniz. Bu rüya size diyor ki, her şey yolunda, akışa devam et. Ama bazen su hiç de berrak olmaz. Şimdi size çok daha rahatsız edici bir hikaye anlatacağım. İzmir'de yaşayan 29 yaşındaki Aylin Hanım çok stresli bir rüya görüyordu. Rüyasında yüzüyordu ama su bulanıktı, kirli görünüyordu. Neyin içinde olduğunu bilmiyordu. Yüzmeye çalışıyordu ama zorlanıyordu. Su onu çekiyor gibiydi. Korkuyordu, çırpınıyordu. Dibini göremiyordu. Ne kadar derin bilmiyordu. Panik halinde uyanıyordu. Bu rüya Aylin'in duygusal durumunu yansıtıyordu. O dönemde çok karmaşık duygular içindeydi. İlişkisi sorunluydu, kendini kayıp hissediyordu, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bilmiyordu. İşte rüyada bulanık suda yüzmek, duygusal olarak karmaşık olduğunuzun, netlik olmadığının, belki tehlikeli duygular içinde olduğunuzun işaretidir.
Aylin terapiye başladı. Duygularını netleştirmeye, anlamaya çalıştı. İlişkisini sonlandırdı, kendine zaman ayırdı. Zamanla suyu berraklaştı. Bulanık su rüyası bitti çünkü artık duygusal netlik vardı. Eğer siz de bulanık suda yüzüyorsanız duygusal durumunuza bakın. Neyin içindesiniz? Neleri netleştirmeniz gerekiyor? Bu rüya size diyor ki duygularını netleştir, berraklaştır. Şimdi çok daha derin, çok daha güçlü bir yüzme deneyiminden bahsedeceğim. Çünkü bazen okyanusta yüzersiniz. Ankara'da yaşayan 40 yaşındaki Murat Bey etkileyici bir rüya gördü. Rüyasında açık denizde yüzüyordu. Kıyı çok uzaktaydı, derinlik çok fazlaydı. Ama Murat güçlüydü, cesurdu, yüzüyordu, mücadele ediyordu. Dalgalar vardı ama üstesinden geliyordu. Yoruluyordu ama pes etmiyordu. Sonunda kıyıya ulaştı. Uyandığında çok güçlü hissetti. Bu rüya Murat'ın içsel gücünü gösteriyordu. Hayatta çok derin duygusal zorluklar yaşıyordu ama başa çıkıyordu. Büyük sorunlar vardı ama çözüyordu. İşte rüyada derin denizde güçlüce yüzmek, hayatınızda derin duygusal zorluklarla yüzleştiğinizin ama güçlü olduğunuzun, başa çıkabildiğinizin müjdesidir. Murat bu rüyadan sonra kendine daha çok güvendi. Zorluklardan kaçmadı, yüzleşti. Derin deniz rüyası ona bu cesareti vermişti. Eğer siz de derin suda güçlüce yüzüyorsanız kendinize güvenin. Güçlüsünüz, başarabilirsiniz. Bu rüya size diyor ki sen derinliklere bile dayanırsın. Ama şimdi çok daha huzurlu, çok daha teslim olan bir su deneyiminden bahsedeceğim. Çünkü bazen yüzmezsiniz, sadece akarsınız. Bursa'da yaşayan 36 yaşındaki Elif Hanım harika bir rüya gördü. Rüyasında suyun üstünde yüzüyordu ama yüzmek için çaba harcamıyordu. Sadece su üstünde yatıyordu, akıyordu. Su onu taşıyordu. Öyle huzurluydu ki, öyle güvenliydi ki gökyüzüne bakıyordu, bulutları izliyordu. Tam teslimiyet vardı. Uyandığında çok rahatlamıştı. Bu rüya Elif'in duygusal olgunluğunu gösteriyordu. Artık her şeyi kontrol etmeye çalışmıyordu. Akışa güveniyordu, hayatın onu taşımasına izin veriyordu. İşte rüyada su üstünde rahatça yüzmek, duygusal teslimiyete ulaştığınızın, kontrol etmeyi bıraktığınızın, güvendiğinizin müjdesidir. Elif bu rüyadan sonra daha da rahatladı. Her şeyi planlamayı bıraktı. Akışa güvendi. Su üstü yüzme rüyası ona bu huzuru vermişti. Eğer siz de su üstünde rahatça yüzüyorsanız tebrikler. Duygusal teslimiyet harikadır. Devam edin. Şimdi çok daha cesaret verici, çok daha dönüştürücü bir yüzme deneyiminden bahsedeceğim. Çünkü bazen yüzmeyi yeni öğrenirsiniz. Konya'da yaşayan 26 yaşındaki Kerem anlamlı bir rüya gördü. Rüyasında suyun kıyısındaydı ve korkuyordu. Suya girmek istemiyordu ama sonra cesaretini topladı. Suya girdi.
Önce zorlandı, çırpındı ama sonra öğrendi, yüzmeye başladı. Her hareketle daha iyi oluyordu. Sonunda rahatça yüzüyordu. Gülümsüyordu. Uyandığında çok mutluydu. Bu rüya Kerem'in duygusal gelişimini gösteriyordu. Duygularından çok korkuyordu, kaçıyordu ama sonra yüzleşmeye başladı. Hissetmeyi, ifade etmeyi öğrendi. İşte rüyada yüzmeyi öğrenmek, duygusal olgunlaştığınızın, korkularınızı yendiğinizin, büyüdüğünüzün müjdesidir. Kerem terapiye devam etti, duygularını öğrenmeye devam etti. Yüzme öğrenme rüyası ona bu cesareti vermişti. Eğer siz de yüzmeyi öğreniyorsanız rüyada büyüyorsunuz. Duygusal olgunlaşma yolundasınız. Bu rüya size diyor ki devam et, öğreniyorsun. Ve şimdi en güzel, en özgürleştirici yüzme deneyimine geleceğiz. Çünkü bazen yüzmek saf bir neşedir. Adana'da yaşayan 68 yaşındaki Hacer Nine çok güzel bir rüya gördü. Rüyasında çocuk gibi yüzüyordu. Sıçrıyordu, dalıyordu, oynuyordu. Su sıcaktı, güneş parlaktı. Hiçbir kaygı yoktu, sadece neşe vardı. Çocukluğuna dönmüş gibiydi. Öyle mutluydu ki uyandığında gülümsüyordu. Bu rüya Hacer Nine'nin duygusal özgürlüğünü gösteriyordu. Yaşlanmıştı ama içi çocuk gibiydi. Duygusal olarak tamamen özgür, neşeli, hafifti. İşte rüyada neşeyle yüzmek, duygusal özgürlüğe ulaştığınızın, hayatı hafife aldığınızın, mutlu olduğunuzun en yüce müjdesidir. Hacer Nine torunlarına hep şunu söylerdi: Hayat bir yüzme havuzudur. Oyun oyna onda. Bu rüya ona o bilgeliği vermişti. Eğer siz de neşeyle yüzüyorsanız tebrikler. Duygusal özgürlüğe ulaştınız. Sevgili izleyicilerim, bugün 6 farklı rüya üzerinden rüyada yüzmenin ne kadar derin anlamlar taşıdığını gördük. Can'ın berrak su yüzüşü duygusal dengesini gösterdi. Aylin'in bulanık su çilesi netleşmeyi öğretti. Murat'ın derin deniz mücadelesi gücünü gösterdi. Elif'in su üstü huzuru teslimiyetini yansıttı. Kerem'in öğrenme süreci gelişimini gösterdi. Ve Hacer Nine'nin neşeli yüzüşü özgürlüğünü kutladı. Her yüzme bir duygusal yolculuktur. Her su bir duygu okyanusudur. Her hareket bir duygusal ifadedir. Önemli olan o mesajı anlamak ve duygusal dünyanızı anlamaktır. Rüyalarınız size konuşuyor, duygularınız size mesaj veriyor. Sadece dinlemeyi ve hissetmeyi bilmelisiniz. Unutmayın, su rüyalarda duygularınızı simgeler. Berrak su berrak duygular, bulanık su karışık duygular, derin su derin duygular. Yüzmek ise o duygularla nasıl başa çıktığınızı gösterir. Rahatça yüzüyorsanız duygularınızı yönetiyorsunuz. Çırpınıyorsanız zorlanıyorsunuz. Yüzmeyi öğreniyorsanız gelişiyorsunuz.
Bu rüyalar size duygusal dünyanızın haritasını veriyor. Nerede iyisiniz, nerede zorlanıyorsunuz, nerede gelişmeniz gerekiyor. Hepsini gösteriyorlar. Dinleyin onları, kendinizi anlayın ve en önemlisi, duygularınızdan korkmayın. Su korkunç değildir, sadece sudur. Duygular da öyle. Korkunç değiller, sadece duygular. Onlarla yüzmeyi öğrenin, onlarla dans edin, onlarla barışın. İşte o zaman gerçek huzuru bulursunuz. Bir sonraki videomuzda çok daha farklı, çok daha gizemli bir rüya konusunu ele alacağız. Merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de rüyalarınızı yorumlar kısmında benimle paylaşabilir, sorularınızı sorabilirsiniz. Rüyalarınız hep güzel olsun, sularınız hep berrak olsun, duygularınızla hep barışık olun, kalpleriniz hep huzurlu olsun. Sevgiyle Rüya, Rüya Yorumu TV sunucusu.